Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben milli çiçeklerimi ekeli yaklaşık 2 gün oldu. Bugün bunlara ilk kürünü hazırlayıp vermeye sıra geldi. Bunları da sizinle paylaşmak için bu videoyu başlattım arkadaşlar. Çok seviyorsunuz milli çiçeklerini. Teşekkür ederim hepinize de ilgilerinizden dolayı. Şimdi hemen geçiyorum. Kısa bir video olsun istiyorum. Uzatmıyorum arkadaşlar bu videoyu. Zaten anlatacak pek de bir şey yoktur bu videoda. O yüzden sizleri de sıkmadan hemen kürüme geçiyorum. Burada kara şimşek var arkadaşlar. Kara şimşeğin suyu. Kara şimşeği haşladım, süzdüm, soğuttum. Şimdi suyunu bu millilerime veriyorum. Ne kadar bir miktarda vermem gerekiyor? Şöyle bir kaseyi üçüne vereceğim arkadaşlar. Yeterli olacaktır. Yani millilerimizi fazla kür yapıp verdiğimiz zaman çok vermeyelim. Toprağımız nemliyse, ama toprağımız kuruysa gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Bir de toprağınız tabii ki geçirgense, verdiğiniz kür toprağın içerisinde sıkışıp kalmayacaksa, fazlasını saksının kök kısmından atacaksa gönül rahatlığıyla bolca verebilirsiniz. Zaten yapmış olduğumuz kürler organik kürler arkadaşlar. O yüzden korkmayın. Toprağınızın dediğim gibi geçirgen olmasına dikkat edin. Geçirgen olması için de benim diğer videomu hazırlamış olduğum toprağı izleyin. Ben neler karıştırmışım geçirgen bir toprak olması için. Siz de öyle yaparsanız toprağınız geçirgen bir toprak olur. Böylelikle çiçeğiniz de çok güzel büyür ve kökleri su tutmaz, hastalanmaz ve ölmez. Hemen sulamasına geçiyorum. Geçirgen toprak yapmak için çay fosası da kullanabilirsiniz. O da çok basit ve çok kolay. Şu şekil vermem yeterli oldu. Benim toprağım nemli çünkü ekim yapalı henüz 2 gün oldu arkadaşlar. Bu yapmış olduğum kür de çok faydalı ve de çok sağlıklı bir kür arkadaşlar. Bu şekil, hatta bakın bitmedi bile. Çünkü toprağım nemli. Dediğim gibi toprağınız nemli ise lütfen dikkat edin. Fazla kürlerle çiçeklerinizi boğmayın. Toprağını balçık bir hale getirmeyin. Az verin, öz verin arkadaşlar. Evet, benim milli videolarım Dikenler Tacı, Dikenler Kraliçesi bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma da abone olmayı hatırlayın.